3, 2, 1.
2, 1.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl diyeceğiz ama biliyoruz ki çok keyfiniz yerinde değil. Bizlerin de çok keyfi yerinde değil. Maalesef ki tamam aşkım, Emir oradan benim karnım çok acıktı. Bu Emir hep bizi trollüyor. Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz ki ülke zor bir zamandan geçiyor. Öncelikle hepimize geçmiş olsun ve kaybı olan herkes için başsağlığı diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun aslında. Tüm yaralı kardeşlerimiz için de depremzedeler için şifa diliyoruz. İnşallah tez zamanda sağlıklarına kavuşurlar ve eski güzel günlerine dönebilirler hızlıca. Tüm ülke el birliğiyle yardım peşinde. Bizler de elimizden geldiğince bir şeyler yaptık. Hatta yapmaya da devam ediyoruz. Çünkü tek bir noktadan değil birkaç yerden destek isteğinde bulunuluyor. Biz de elimizden geldiğince buradan yardım etmeye çalışıyoruz. Çevremizden o tarafa gidenler de var yardım için ama biz maalesef eşlik edemedik. Buradan artık elimizden ne geliyorsa o kadar. Şimdi gelelim arkadaşlar videoya. Videolar neden paylaşılmıyor olayına. Kardeşler şimdi bu deprem olayından beri maalesef ki bu acı olaydan beri video paylaşımında ister istemez eksik kaldık. Bizim videolarımız yok diye değil. Yedekli videolarımız vardı. Hatta Sevgililer Günü'nün videosu bile günler öncesinden çekilmişti. Onu ileride paylaşmaya çalışacağım sizinle ama biz bir tane yedekli videomuzu sadece abla video nerede, videolar nerede diye paylaştılar diye, abla kafamız dağılsın siz paylaşın dediler diye kardeşlerimiz paylaştık. Ama eleştirenler de oldu. İşte kimisi bu dönemde video paylaşılmasını doğru bulmuyorum dedi. Kimisi şöyle dedi, kimisi böyle dedi. Kimisi iyi, iyi ki paylaşıyorsunuz abla, haberleri görmekten artık kendimizi kötü hissediyoruz diyen oldu. Bazı anneler de sağ olsunlar, lütfen paylaşın çünkü çocukları uzak tutmaya çalışıyoruz bu haberlerden ama tutamıyoruz. Nereye bassak aynı şey çıkıyor dediler. Bu haberleri sürekli takip etmekten Derya ablanız bile maalesef birazcık sinir sistemini bozdu. Sürekli bir ağlama modunda. Elinde değil, toparlayamıyor. Biz de onu iyi hissetmesi için yanında olmaya çalışıyoruz. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar video paylaşımına geri dönüyoruz. Ama bugün ne olsun dedik. Çok eğlenceli bir video olmasın. Hem dertleşelim, hem biraz sohbet edelim. Hem de madem bu olayı yaşadık, hatırlarsanız bir acil durum çantası hazırlamıştık. Depremle beraber biz nasıl bir deprem çantası oluşturabiliriz diye bir bakalım dedik. Burada ben inanın ki içinde ne olduğunu bilmiyorum çünkü bunu Derya ablamız hazırlamış.
Eve kapının kenarındaydı. Bunun içerisinde neler var? Derya ablanız nasıl bir deprem çantası oluşturmuş? Burada ilk yardım çantası var. Burada acil durum çantası var. Biz açıp bakıp hepsinden kendimiz bir çanta oluşturacağız. Neler eksik, neler fazla, bu işe yarar, bu işe yaramaz diye bakacağız. Ha bu arada bizim elbette unuttuklarımız aklımıza gelmeyenler olacaktır. Siz de lütfen yorumlarda abla şunu eklemeyi unutmuşsunuz, abla bunu da koyabilirsiniz tarzında lütfen yazın. Çünkü bu çantalar gerçekten hazırlanacak. Bunu biz kendi evimize koyacağız. Bunu da eklemesi gerekenler varsa ekleyip Derya ablanız kapısının kenarına koyacak. Şimdi izninizle yavaştan videoya başlayalım. Eğlenceli videolar gelmeyecek sanıyorsanız yavaş yavaş inşallah onlar da gelecek. Hatta bir sonraki videomuz yine yardımlaşma üzerine olacak ama biraz daha belki yüzünüzü gülümsetebilecek bir video olacak. Belki oradaki kardeşlerimizi gülümsetebilecek bir video olacak. Hadi başlayalım. Bu arada eklemeyi unuttum. Ya bu zamanda videonun derdine mi düştünüz diyenler için arkadaşlar TV'ler nasıl yayın yapıyorsa bizim de kanalımız için yayın yapmamız gerekiyor. Çünkü bu bizim işimiz. Siz bazıları bunu anlamıyor ama biz buradan bir kazanç sağlıyoruz. Ve bu kazançlarla da şükürler olsun yardım gönderebildik. Binlerce şükür Allah'a yapabildik bir şeyler. Onun için siz ister beğenin ister beğenmeyin. İster onaylayın ister onaylamayın. Biz bu yayınlara devam etmek durumundayız ve başlamak durumundayız. Bizi anlayan kardeşlerimiz anladı ve size desteklerinizi bekliyoruz.
Anlayanlar aynı anladı.
Ha?
Anlayanlar anladı.
Anlayanlar anladı.
Bence de ilk onu açıp bakalım.
Şimdi arkadaşlar o zaman ilk şeyi söyleyeyim. Deprem çantası oluşturuyoruz ama deprem çantası alamayacak durumdaysak da en azından Allah korusun enkaz altında kalırsak bakın biz böyle bir ufak yardım kiti oluşturduk. Bu benim annemin kiti arkadaşlar. Annem gerçekten cebinde bununla yatıyor artık. Burada bir düdük var. Sesimizi duyurabilmek için. Burada da ufak bir fener var.
Ama düdük çok önemli.
En azından o karanlıkta kendi alanınızı görebilmeniz için.
Düdük bayağı önemli bu arada.
Ve minik olduğu için şöyle ikisi. Cebinizde mesela bununla yatabilirsiniz. Veya yastığınızın kenarına koyabilirsiniz.
Mesela böyle bir cebiniz varsa bunu koyabilirsiniz.
Öyle de olabilir. Yani minnacık bak elimin içine sığıyor bu fenerle bu düdük. Ve şu düdük özellikle çok can kurtaran şeylerden bir tanesi.
Evet.
Şimdi gelelim Derya ablanızın dediği gibi bir deprem çantası oluşturmaya. Bakalım Derya ablanız neler koymuş.
Bu boş mu?
Bu sen kaçabilirsek diyorsun değil mi? İşimize yarar.
Yani yani
Ama bu kadar da büyük bir çantaya bence gerek yok. Biraz daha küçük.
As
Böyle bir şey olabilir.
Şunun gibi sırt çantası.
evet.
Ne koymuşsun?
Daha küçük.
Bir tane battaniye koymuşsun. Ufak bir polar.
İki aslında iki tane koydum.
İki tane mi? Bakalım.
Hı hı. İki tane.
Aa, iki tane evet. Doğru. Çok mantıklı çünkü çıktığında soğuksa hava özellikle kış ayı için en azından üstüne atabilirsin. Çünkü herkes pijamasıyla vesaire olduğu için üşüyor.
Gece olunca ama.
Böyle bir şey daha koymuşsun. Atkı. Yani bu da şal yine.
Evet.
Mantıklı. Ne koymuşsun? Islak mendil koymuşsun. Mantıklı, evet. Su koymuşsun. Su da doğru.
Biraz içebilir miyim?
Kolonya koymuşsun. Alkol anlamında, temizleme, dezenfektan anlamında iyi. Sen ne yapıyorsun?
İçebilir miyim?
Yok hayır. İçeriden içerisi şimdi. Bozma. Şey koymuşsun. Termal battaniye koymuşsun. Hani arkadaşlar açmıştık hani böyle gümüş folyo şeklinde.
Evet.
Hala tam olarak emin değilim ama kurtarma çalışmalarında çok gördüm termal battaniyeyi.
Ben de gördüm çok.
Ben izlemedim.
Aha bu ne?
Evet.
Derya ablanız kendine böyle bir fener koyma gereği duymuş. Aslında bu fener değil. Böyle şurada arkasında yapışkan var. Duvara yapıştırabiliyorsunuz. Nasıl diyeyim?
LED olduğu için.
Tak çıkar şeklinde bir ışık bu. Duy. Bu da mantıklı. Kraker koymuşsun. Çok mantıklı. Böyle bir. Dersen bayağı fener koymuşsun ha. Bu nasıl çalışıyor?
Evet, iki tane. Yandan basıyorsun.
Bakayım.
Kırmızı tuşu var.
Kırmızı tuşu mu var? Ha. Bakalım bir dakika. Basamıyorum.
Basıyorsun sadece.
Bunu biraz doldursa.
Böyle.
Bunu biraz doldursak mı acaba?
Bu kafa lambalarına benziyor. Bunun şeyi var mı? Kafa lambası gibi takıp bu çok faydalı olabilir.
Var, evet.
Evet, bu da kafa lambası gibi. Bu da çok faydalı. Gerçekten o sırada en azından birbirlerine yardımcı olabilirsiniz.
Aa.
Ve ister istemez de pil koymuş. Sen de düdük koymuşsun bu arada.
Evet.
Arkadaşlar bu çantadakiler bu kadar. Şimdi ben bu çantadan buraya ekleyebileceğimiz bir şey var mı diye bakacağım. Ve bence Derya asıl çanta böyle olmalı.
Ama
Sırta takılabilmeli.
evet.
Evet aslında.
Çünkü bunu alıp kaçmak zor ama bunu sırtına koyup...
Yok, onu alıp aslında kaçarsın da Emir falan mesela kucağıma alıp
Zor kaçar.
Evet.
da zorlanırım. Efe'nin elinden tutarım ama
Bakalım buradan ekleyebileceğimiz bir şey var mı? Ha, bunu ben koymuştum.
Su.
Belki hani ses vermek için olabilir diye.
o da güzel.
Bu ne? Bak burada kafa lambası var işte.
Ha.
Mesela bu iyi kafa lambası var. Burada sargı bezleri var. Başka bu işimize yaramaz. Bak burada boyunluk var.
O ama işte o biz onu bilemeyiz ki.
Evet o bir şey anca kurtulan ve boynunda hasar olan birisine belki o an şey yapabilirsin.
Aynen.
Şey, su.
Yara bandı var. Bak mesela şey makas. Burada öyle bir şey yok. Makas gibi bir şey lazım illaki.
Aslında makas değil de böyle küçük demir bir şey çok iyi olabilir.
Niye ki?
Niye?
Çekiç gibi. Şeyden dolayı diyorum hani kendimiz için ya da zor durumda olan insanlara böyle ha ha evet kırabilmek için bir şeyleri.
Çekiç tarzı bir şeyi. Yani aslında mantıklı.
Sert bir şey.
Hı hı, evet ama işte öyle bir şey şu an düşündüm.
Evet, sert bir şey. Şöyle sargı bezi olabilir. Çünkü kendi kendine bir yerin kanadıysa müdahale edebilirsin. Yani dışarı kaçarken.
Şey gibi mi?
Olabilir.
Pense gibi mi?
Hayır, böyle çekiç gibi hani böyle tık tık
Çekiç gibi.
Zaten her yerde çekiç var.
kırabileceğim bir şey diyor.
Hı hı, evet.
Nerede var?
Her evde var çekiç.
Her yerde çekiç.
Her evde çekiç var işte. Yani ufak bir tanesinden koyarsan yine fayda görür. Başka ne var burada? Burada da ufak bir fener var. Başka ne olabilir mesela? Aklınıza gelen bir şey var mı?
Konserve.
Yani konserve de mantıklı aslında.
Evet, küçük konserve yemek için olabilir yani.
Mantıklı.
Emir gel. Şimdi de bak buradan. Hı. Gel bakalım.
Emir gel şuraya geç.
Gel bakalım gel.
Şuradan gir. Oraya.
Gel.
Ya da buraya gel.
Emel diyorum. Kafam gitti. Emir, sence koyabileceğimiz bir şey var mı?
Yani bizim aklımıza gelenler bunlar arkadaşlar.
Dur şunu bırakalım bir dakika. Bir dakika. Efendim. Heh.
Sizin aklınıza gelen, bizim bizde görmediğiniz, bilmediğiniz, gerçekten işe yarayabileceğini düşündüğünüz şeyleri sizler de yazın. Deprem bölgesinden de bizi izleyen arkadaşlarımız vardır. Bunu canlı bir şekilde yaşadı onlar.
Var, oradan yazan arkadaşlar var çünkü.
Ve zorlukları gördüler onlar.
Şükür hani çıkmışlar ve uzak başka bir yerlere gitmişler.
O zorlukları görenler orada o anda ihtiyacı olduğunu düşündükleri şeyler ama
Arada ver. Aa, Eren'den
Mesela çorap olabilir, değil mi?
yanlarına al.
işte
Kalın bir çorap olabilir.
Olabilir tabii.
power bank olabilir. Şarj doldurur.
Bir dakika aşkım.
Evet, o da olabilir gerçekten.
Kesinlikle power bank olabilir.
Şey pusula, saat.
Pusula değil de power bank çok mantıklı ve bir de şey dediğin gibi
Saat de aslında mantıklı.
Pusula.
bir dakika aşkım ama. Bir dakika sevgilim, vereceğim. Vereceğim sana, vereceğim.
Bu benim.
Ama bizi arkadaşlar böyle duymaz. Senin bu, evet senin olacak da arkadaşlar bizi duymaz. Tamam mı canım?
Emir hadi git onu babaya göster.
Hadi koş nenneye göster bunu, koş. Nenneye göster hadi. Hadi bakalım. Hadi koş koş koş.
Hadi git.
Hadi bakalım. Nene bak benim neyim var de. Her videoda böyle yapıyor bu haylaz. Efe kapatsana kapıyı. Efe powerbank dedik.
Power bank.
Kalın bir çorap dedik. Değil mi? Kalın bir çorap işe yarayabilir yani.
Kim dedi onu bu arada?
Çünkü herkes çıplak ayaklı oluyor ya. En azından çorap olsun diye dedik. Başka?
Saat, pusula.
Pusulaya yani gerek var ki? Pusulaya gerek yok. Çölde miyiz?
Var.
Yani zaten çok doldurmamak da iyi. Çantayı o zaman valiz de yapıp götürebiliriz. Her şey lazım olabilir de en acil, en önemli şeyler bence koyduklarımız acil.
Barınma şey yani kendimizi koruma için gerekli şeyler.
Ama bizim düşünemediğimiz sizin aklınıza gelen ya da yaşadığınız bu durumu yaşayan arkadaşlardan varsa onlar o anda ihtiyacı olduğunu düşündüğü, keşke yanımda olsaydı dediği şeyler varsa bize de fikir verebilirsiniz.
Peki, ha şunu da unutmuyorum. Ben birkaç video izledim arkadaşlar.
Allah korusun.
Deprem sırasında alacağımız pozisyon. Şunu söyleyeyim. Şu kapı altlarına falan sakın girmeyin. Onu belirteyim. Genel olarak bir uzmanın videosunu izledim. Kurtulabilenler arkadaşlar genel olarak şöyle koltukların, yatakların kenarında şu şekilde saklanabilenler olmuş. Çünkü buraya Allah korusun bir şey düştüğünde buradaki geniş alan engellemiş hep üstlerine bir şey gelmesini.
Şöyle.
Bir üçgen oluşturmuş.
Aferin. Evet Efe öyle aynı.
Aynen Efe öyle. Yani şunu korumak lazım. Ha, o sırada deprem çantasını da alabilirsiniz. Şu şekilde ne hala en azından bir şey çıkartabilirsiniz içerisinden.
Ya da sırtımıza takabiliriz.
Dışarı kaçıyorsanız da sırtınıza takabilirsiniz. Doğulu olduğumuz için kimimizin, benim arkadaşlarım ve yakınlarımdan olanlar vardı.
Evet.
En basiti şöyle söyleyeyim. Bir halam doğuda yaşadığı için Allah şükürler olsun hani direkt de onlara bir şey olmamış ama uzaktan başka bir akrabamızın maalesef ki enkaz altında kaldığını öğrenmiş olduk. Allah mekanını cennet eylesin. Öyle diyelim. Diyebilecek bir şey bulamıyorum.
Arkadaşlarımdan olanlar vardı, özellikle Hatay'da. Şükürler olsun kurtulabilmişler ama çok üzgünler çünkü yerle bir olduğunu söylediler oranın. Biz de gördük ama şimdi oradaki birisinden duymak bambaşka bir şey. Birçoğu başka şehirlere geçmişler. Zor bir süreç. Allah herkesin, özellikle oradakilerin, özellikle bu afeti birebir yaşayanların yardımcısı olsun inşallah. Daha güzel günlerde, daha keyifli günlerde inşallah olmak dileğiyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İsimleri neden okumuyorsun, neden not almıyorsun, abla kalp bırakmıyorsun diyenler olacaktır.
Bu durumdan dolayı bırakamadım.
Bu durumdan dolayı şey yapmadım, hiç isimleri özellikle not almadım ama tekrar başlıyorum not almaya. Diğer videolarda isimleriniz de okunacak arkadaşlar. Bir şekilde rutinimize ve hayata dönmek durumundayız. Bizden bugünlük bu kadar. İnşallah sizlerin de yakınlarında hiçbir sıkıntı yoktur. Bazı kardeşlerimizden haber aldık, olanlar söyledi. Onlar için de ayrıca üzüldük.
Bir uyarı daha vereceğim.
Hepimiz için daha güzel günler inşallah olsun.
Bir uyarı daha vereceğim. Şarjınızı benim gibi sonuna kadar bitirmeyin.
Evet, lütfen arkadaşlar. Gece şarjınızı bitirerek lütfen uyumayın. Şarj etme, yani uyumadan önce o telefonlarınız şarj olmuş olsun ve ne kadar aslında telefonların uyurken yanımızda olmaması gerektiğini söylese de bilim adamları, ki çok haklılar, doğru söylüyorlar ama bu durumlarda can kurtarıcı bir etkisi de var telefonların.
Can kurtardı.
Böyle bir özellikle depremden yana korkularınız fazlaysa o telefonları ulaşabileceğiniz bir noktalara bırakın ki, yani aslında doğru değil bilimsel olarak ama ne yapalım?
Yatağınızın yanına, yastık altına.
Felaketten korkunca insan onu göze alıyor. En azından ben göze alıyorum. Yatağımın direkt dibinde bırakıyorum. Bizden bugünlük böyle arkadaşlar. Bir sonraki videomuz hem yardım hem de birazcık daha belki bizi gülümsetebilecek bir video olacak. Kendinize çok iyi bakın. Önerileriniz varsa yazmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.